Kant Akademi olarak geçtiğimiz beş sene içerisinde binlerce öğrencinin çalışma saatlerini, motivasyonunu, disiplinini ve netlerini arttırmalarına yardımcı olduk, olmaya da devam ediyoruz. Sınava hazırlık içerisinde onlarca faktörü barındıran bir şey. Bu süreçte değerlendirmen gereken onlarca kaynak, binlerce video, on binlerce soru var. Yüzlerce konu arasından bir sıra oluşturmak, unuttuğun konuyu tekrar hatırlamak, yeni konu öğrenmek, sorularını çözdürmek ve çok daha fazlası. Sınav sürecinde karşılaştığım bu sorunlara çözüm olarak Kant Akademi var. Peki Kant Akademi nedir? Kant Akademi ile çalışmak nasıldır? Hemen açıklayalım. Kısaca Kant Akademi sınav hazırlık sürecini kolaylaştıran bir platform. İçerisindeki kişisel koçluk, günlük çalışma takip ve konu ilerleyiş modülleri, Kant yapay zeka, soru çözüm aracı, tercih sihirbazı, derece öğrencilerinden ders notları, Y K S çalışma rehberi ve çok daha fazlasıyla birlikte sınav sürecinde disiplinli, rahat ve kendinden emin ilerlemeni sağlayan bir platform. Bu platformla binlerce öğrencinin sınav sürecine eşlik ettik. Hedefledikleri üniversite ve bölümleri kazanmalarına aracı olduk. Öğrencilerimize geçirdiğimiz sınav süreçlerinden sonra sayamadığımız kadar güzel yorumlar aldık. Peki bu platformdan nasıl faydalanabilirsin? Öncelikle web uygulamamıza ve mobil uygulamamıza ücretsiz olarak kayıt olarak birçok modülden ücretsiz faydalanabilir, takip modülleri, Kant yapay zeka ve fazlasıyla sürecini kişiselleştirebilirsin. Eğer sınav sürecini tecrübeli birisiyle birebir, disiplinli ve kendinden emin bir şekilde ilerletmek istiyorsan Kant Akademi koçluk hizmetimiz tam da sana göre. Kant Akademi koçluk sistemi Y K S L G S sürecinde öğrencilere kapsamlı ve kişiselleştirilmiş bir destek sunan bir yapıdır. Kant Akademi koçluk sisteminin özelliklerini madde madde açıklayalım. bir. Kişiye özel koç seçimi. Her öğrenci koçlarımız arasından kendine en uygun olanı seçebilir. Bu öğrenci koç uyumunu maksimum seviyeye çıkartır. Bu arada sistemdeki koçlarımız sınav sürecini deneyimlemiş ve istedikleri üniversite ve bölümlere girmiş kişilerden oluşuyor. Ayrıca koçluk sistemimize girmeden önce iki aşamalı mülakattan geçiyorlar ve sonrasında detaylı bir eğitim alıp her hafta detaylı bir şekilde denetleniyorlar. Kendine en uygun koçu seçmek için detaylı filtrelerimizi ve koç sihirbazımızı kullanabilir, koçlarımızın metinlerini okuyabilir, videolarını inceleyebilirsin. Ayrıca dilersen Kant Akademi olarak seninle en yüksek puanlı koçlarımızdan bir tanesini eşleştirmemizi de isteyebilirsin. Kişiselleştirilmiş çalışma programları, öğrencinin seviyesine ve hedeflerine göre özel ders programları, konu bitirme takvimleri ve deneme stratejileri hazırlanır. Bu programlar esnek olup öğrencinin günlük rutinine göre şekillenir. Sürekli takip ve iletişim. Koç ile öğrenci arasında haftada bir düzenli olarak online görüşmeler yapılır. Öğrenci koçuyla birlikte Kant Akademi uygulaması üzerinden haftanın her günü sınırsız mesajlaşarak anlık destek alabilir. Ayrıca tüm programlar, konu ilerleyişleri, deneme gelişimleri ve kaynak takibi Kant Akademi web ve mobil uygulaması üzerinden eş zamanlı olarak takip edilir. Günden güne kontrol sağlanır. Disiplin ve motivasyon desteği. Koçlarımız öğrencinin disiplinli çalışmasını sağlar, motivasyonunu yüksek tutar ve hedefine ulaşana kadar yakın takipte bulunur. Deneme analizi ve eksik kapatma. Öğrencinin kendi çözdüğü deneme sınavlarının sonuçları koç tarafından detaylı bir şekilde analiz edilir. Bu analizler sonucunda eksik konuların giderilmesi için özel çalışmalar planlanır ve öğrenciye geri bildirim verilir. Soru çözüm ve kafadaki soruların yanıtlandırılması. Kant yapay zeka sayesinde sınava dair motivasyonel ve rehberlik soruların anında yanıtlanır. Ayrıca Y K S'ye dair çözemediğin her türlü matematik, fen, sosyal, Türkçe Soruları Kant soru çözücü ile bir dakika içerisinde çözülür. Esneklik ve güven. Öğrenci koçuyla uyum sağlayamazsa koç değişikliği yapabilir. Ayrıca ilk yedi gün içinde hizmetten memnun kalınmaması durumunda koşulsuz iade hakkı sunulur. Kant Akademi koçluk sistemi öğrencinin akademik başarısının yanı sıra psikolojik olarak da desteklenmesini ve sınav sürecini en verimli şekilde ilerletmesini hedefler. Ayrıca eğer koçlukla ilgili soru işaretlerin varsa ana sayfamız üzerinden ücretsiz görüşme butonuna tıklayarak takvime uygun koçları görüntüleyebilir. Aynı güne bir ücretsiz ön görüşme alabilirsin. Sen de Kant Akademi'ye gel, sınav sürecini beraber kolaylaştıralım.